Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cafer Mert. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft 100 günün 7. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta ahır yapacağız arkadaşlar. Ben video dışı arkadaşlar buraları bayağı olabildiğince yani az çok düzenledim. Hayvanlar getirdim sonra arkadaşlar toplayıp. İki tane domuz, koyun. Domuzu arkadaşlar dışarıda bulmuşken alayım dedim. İki tane inek, tavuğumuz A tavuk, yavru tavuktu, o da büyümüş. Arkadaşlar ben dediğim gibi düzenledim ve buraya yapmaya karar verdim. Burayı daha çok büyüteceğim, temizleyeceğim. Video dışlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ahır yapacağız. Küçükten bir arkadaşlar ben şimdi bir temelimize atayım. Biraz arkadaşlar saçma da olabilir, fark etmiyor. Yani şey olacak. Tamamen hayal gücü arkadaşlar. Zaten bu oyun neye yöneli? Hayal gücüye. 3, 4, 5, 6, 7. 7 yeterli mi? 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ya da 15, 15 mi olsun? Yok ya, biraz büyük olsun. Bu odunları full artı full koyayım. Sonra gel şunu şöyle. Sonra şunu şöyle at. Şunu al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuraya da koy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de burada. Ya arkadaşlar biraz saçma olacak ama ben bunu idarelik yapsam mı bilmiyorum. Tekrardan bir belki bir internetten baka baka bir ahır yapabilirim. Şimdilik idarelik yapacağım.
Bir de dur şunu da tam ortalayacağım. Şimdi şunu at şuraya. Şunu 64 yap, şunu 64 yap. Sonra şunu gel. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Neredeyse arkadaşlar işte eşit denenebilir. Tam eşit değildir ama denir. Şimdi arkadaşlar yer çimen olacak. Çünkü koyunlar da olacak. Burası yeter mi ya? Yeter herhalde. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraları dolduracağım. Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar videoyu burada hızlandıracağım arkadaşlar. Yoksa çok uzun sürecek. Hem de arkadaşlar şu an videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. O zaman arkadaşlar hızlandırmada size Evet arkadaşlar, temeli gördüğünüz gibi arkadaşlar attım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? İçeriği düzenleyeceğiz. Tavanı yapacağız. İlk önce tavanı yapalım bence. Sonra düzenleriz İçeri. İçeri zaten sadece arkadaşlar çit falan koyacağım. Yani hayvanlara alan ayıracağım. Bir de ileride saman maman dekora falan yaparım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yalnız az daha ölüyordum ha.
Şuradan arkadaşlar birazcık ekmek yapacağım. Çünkü açım aç. Şimdi arkadaşlar kaç tane merdiven yapalım bir dakika. Hop hop. Arkadaşlar bir dur, şu odunlardan bayağı tamam. Bu kadarlık ne kadar iş görür bilmiyorum ama arkadaşlar bir yapalım bakayım. Şu tohumları da toplayayım. Buğdayları, olmuşları. 3 tane. Al, topla, al. Topla, al. Al, topla, al, topla. Al, topla. Biraz oyunun sesini kısacağım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şunları da birazcık toplayalım arkadaşlar. Hop. Yanlış kırdım, neyse. 11 tane tohum. Bunları gel ek buraya. İyi bu. Ben arkadaşlar bir de biraz daha bu alanı dediğim gibi genişleteceğim. Ondan sonra da arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum. Büyük bir tarla. Tabii ki de balık farmından sonra olacak o yine. Meşal aydınlatma sıkıntı ama biraz. Dur bir dakika şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Biraz değişik oldu ama yapacak bir şey yok. Şunu al. Yeah. Akşam oluyor. Biraz sonra da uyuyalım arkadaşlar. Şimdi hop hop hop. Arkadaşlar ben şu çatıyı tamamlayana kadar o sıra odun falan yetmezse odun da toplarım arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar videoyu hızlandıracağım. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ben şimdilik arkadaşlar bu kadarını yapabildim. Odunumuz bitti. Bayağı da var yani. Bitecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu yanımdaki odunları da arkadaşlar bir kıracağım. Sonrasında devam edebildiğim kadar edeceğim. Olmadı arkadaşlar ya video dışında ya da bir dahaki videoda yapacağım arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar bir dahaki videoya hızlandırılmış bir şekilde sonradan koyabilirim tamamını. Çünkü arkadaşlar çok yani büyük, gereksiz büyük ve uzun olacak video. Hem de bir yandan video saatini de yetiştirmeye çalışıyorum. Mesela videoyu çekeceğim. Çektikten sonra da yarım saat sonra direkt yayınlayacağım. Yarım saat sonra, evet, neredeyse. O sıra yok hızlandırma, 2-3 bir şey montaj falan. Bayağı arkadaşlar uzayacak video. O yüzden birazcık da elimden geldiğince hem hızlı olmaya çalışıyorum, hem de videoyu zaten hızlandıracağım ama videoyu hızlandırırım hızlandırılmasını ama video saatine yetişir miyim? Olmadı arkadaşlar bir dahaki videoda balık farmı yapmaya yer hazırlayacağım. Orayı da arkadaşlar iyi bir yer yapmam lazım. Taştan yapacağım orayı da. Çünkü arkadaşlar ben biraz video dışı orada falan AFK bırakacağım için büyü falan çıkması açısından ölmemek için arkadaşlar önemli olacak. Şimdi arkadaşlar gelelim şöyle bütün odunları çevirdik. Sonra da bütün merdivenleri de yaptık. Buraya çok odun harcadık ama. Buraya bir 4 stack odun falan gitti şu ana kadar. Ben bu kadar mal olacağını bilmiyordum. Ama arkadaşlar iyi olacak ya. Güveniyorum.
Biraz daha video dışında belki arkadaşlar bir düzenlerim, toparlarım. Bakın şuralarda falan artan bloklar var. Üst katı yapacağım. Daha. Neyse arkadaşlar, şimdi ben burada tekrardan video yazan 2 1. Arkadaşlar bayağı az kaldı. Odun da bitti, yanımızdaki ağaçlar da bitti. Ne yapacağız şimdi? İşte arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şuradan arkadaşlar bir belki bir keserim arkadaşlar. Yukarıya da bir oraya sandık mandık saman maman bir şeyler koyabilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çatıya arkadaşlar az kaldı. Ben çatıyı arkadaşlar video dışında yapmaya karar verdim, bitirmeye. İçinde arkadaşlar çitlerle falan işte her hayvanı göre alan yapıp arkadaşlar, yani ileride ateşlerimiz falan da olursa arkadaşlar oraya da koymaya bir alan ayıracağım. Herkese ayıracağım. Sonra arkadaşlar bunun hayvanları alıp yerlerine yerleştirip bu çitleri de alacağım arkadaşlar. İçeriği de aydınlatacağım. Üst katı da yapacağım video dışı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadar arkadaşlar. Yetiştirmek zorundayım arkadaşlar. Yetişemem. Yani hem çit yapacağım, hayvanları taşıyacağım falan arkadaşlar. Bir saat daha uzayacak arkadaşlar. O yüzden videoyu arkadaşlar bu bölümlük, bugünlük arkadaşlar biraz daha kısa tutup hızlıca arkadaşlar yüklemek istiyorum arkadaşlar. Videomuzu arkadaşlar beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda ne yapalım ne edelim arkadaşlar, onları da yorumlara yazarsınız. Ben aklımdaki zaten ben söylemiştim onu yapacağım diye arkadaşlar. Yorumlardan bir şey gelmezse onu yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.